Geldim. Fiko?
Hocam.
Bu ne?
Hocam bu çiçek ama ne çiçeği olduğunu sormayın çünkü orasını ben de bilmiyorum.
Kime bu çiçek?
Kim?
Kimmiş?
Kevser teyze.
Ay sardunya, en sevdiğim çiçekler.
Sana ben kurban olurum. Hocam bunlar da sizin.
Hayırdır Fiko, sen çiçek işine falan mı başladın? Bunları dağıtıyorlar mı ha? Promosyon mu veriyorlar bunları?
Yok hocam ben ne anlarım çiçek işinden ya.
E nereden çıktı bunlar?
Bunlar... Ya bunlar Nazife teyzenin bahçede duruyordu, tamam mı? Kadın da bakmıyor. Ben de geçerken gördüm böyle dedim. Tam Bahar hocamla Kevser teyzeme layık bunlar dedim. Kaptım getirdim. Nasıl?
Çaldın yani.
Ödünç aldım.
Ay ama yani günah şimdi kadının çiçeklerine. Hadi al bunları geri götür ha.
Yok ya günah münah bir şey değil ya. Zaten Nazife teyze sever beni. Aramız gayet iyi. Bakkala gönderdiklerine saysın artık.
Hadi böyle. Peki o zaman.
Sen çıkar bakayım ağzındaki baklayı. Bu çiçekler boşuna değil.
Yani evet. Şimdi hocam yardımınız lazım. Yani Sadık burada olsa daha detaylı anlatırdı ama sevabı büyük.
Hakanlara mı bir şey oldu?
Yok hocam Hakanlara bir şey olmaz. Sağ olun hepsi iyi de. Yani koç için yardımınız lazım hocam. Bu sosyal hizmetlerden bir tane herif gelecekmiş. Biz de koça ikinci bir şans ayarlamaya çalışıyoruz. Siz olmadan ikna edemeyiz.
Madem Tarık Bey'in ikinci bir şansı var. Niye gidip bunu koçunuzla konuşmuyorsunuz? Niye bana geldin Fikret anlamadım.
Ay. Şimdi hocam bizim Tarık Koç'a bir borcumuz var yani adam bizim için neler yaptı siz de biliyorsunuz. Plan falan her şey hazır. Sizin bir hedemenize bakıyor yani. Kevser teyzem. Ya bu çok güzel olmuş. Ben bundan bir tabak daha alırım. Şunları bitireyim.
Ver. Getireyim hemen. Ver.
Ya şunlar var ya biraz enerjimi alıyor. Acıkıyorum galiba. Ne diyorsunuz hocam?